Herkese merhabalar. Merhaba arkadaşlar. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere kahve makinamı tanıtacağım. Açtım. Şu an açma aşamasındayım. Şöyle söyleyeyim. Açtım. Bazı parçalarını yıkadım. Şöyle sizlerle birlikte kurup parçalarını takıp deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle haznesini yıkadım. Deposunu, cezvelerini yıkadım. Şimdi birlikte bakacağız arkadaşlar. İstedim ki sizlerle birlikte kuralım. Böyle bir makine almaya karar vermiştim. Ben cezvede daha çok kahveyi sevdiğimi hep belirtirim. Yine aynı kanıdayım. Yine onun arkasındayım. Hakikaten bakır cezvede olan kahvenin tadını hiçbir yerde bulamıyorum. Bakalım bugün makineyi kurup makinenin kahvesini de deneyeceğim arkadaşlar. Bundan daha evvel Arçelik'in kahve makinesini kullanmıştım iş yerimde. Güzel, gayet güzeldi, memnundum. Arçelik, Beko aynı firma zaten. Ben de bu dijital makineyi almaya karar verdim arkadaşlar. Böyle açtım kutuyu az evvel dediğim gibi bazı şöyle buradan <laughs> çıkardım. Tek elle zor olur diye onu aldım. Böyle tek tek cezveleri bunlara ambalajlamışlardı. Her birini ayrı ayrı sarmışlar. Onları çıkardım. Kutusundan şöyle kullanma kılavuzu var. Talimatlar var. İçinde biraz onları inceledim. İşte bütün detaylarıyla, her şeyiyle burada uygulamalar var arkadaşlar. Buradan bakarak aşama aşama çıkardım parçalarını. Hijyen bir şekilde yıkadım. Kurumaya bıraktım. Şimdi onları birlikte monte edeceğiz. Makineyi de yerine alacağım inşallah. Böyle şöyle bir yine temizliğiyle alakalı bir broşür çıktı içinden şu şekilde. Burayı okuyaraktan adım adım ilerledim.
İşte pişirme önerileri falan var. Biz şekersiz tercih ediyoruz Türk kahvemizi. Burada şekerli içenler için pişirme önerileri var. Onları okuyacağım daha sonra. Kahvemi içerken bir güzel bunları incelemek istiyorum. Şöyle ilk kullanım diye burada göstermiş bu şekilde. Onlara tek tek döneceğim. Hepsini okuyacağım. Öyle kaldıracağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şimdi makineyi nereye alayım onu düşündüm. Tezgah benim bir hayli yoğun. İşte bazı şeyler elimin altında olmasını tercih ediyorum ben. Şöyle söyleyeyim. Birlikte bakalım hatta. Tripodu da getirdim. Tripoda takarım diye ama çok uzun çekmeyeceğim. Hava bugün çok sıcak arkadaşlar. Çok nem var. Bunaltıyor. Güneşlikleri de indirdim gördüğünüz üzere. Hakikaten çok güneş var. Baygınlık veriyor insana böyle. Şöyle yine de kısacık birlikte sizlerle dışarıya bakalım. Böyle çok sıcak. Hatta ben şimdi kapattım ocağımın altını. Şöyle güzel bir kompostu hazırladım. Güneş vuruyor, gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle yapayım hatta ki bunu dolaba atacağım. Erik ve kızılcık kaynattım böyle. Bu şekilde kızılcıklar. Rengi de çok güzel oldu arkadaşlar. Bunu biraz daha şu an ılıklanmak üzere soğusun. Sürahiye doldurup doğru buzdolabına atacağım. Soğuk soğuk içeceğiz. Evet, gelelim. İki tane şöyle cezvesi çıktı arkadaşlar. Ben cezvesi var makinenin. Şu şekilde bunları yıkadım. İkisini de güzel temizledim bunları. Şimdi makineye takacağız. Şöyle bir ölçek çıktı içerisinden. Onu da yıkadım, temizledim. Evet, bu da makinemizin su haznesi arkadaşlar. Buna da içme suyu dolduracağız. Şimdi makineye takacağız. Şu şekilde. Evet, güzel yerleştireceğiz yerine. Böyle onu da temizlemiş oldum.
Biliyorsunuz ki tezgahta benim böyle bir tane çay makinem var. Bu sürekli çalışıyor. Biz çayı ve kahveyi seven insanlarız. Çok tüketiyoruz. Şurada prizlere yakın şurayı uygun görüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizler ne dersiniz? Sizler de yorumlara yazın bana, fikirlerinizi açığım. Uygun gördüğünüz yerde de uygun bir şekilde kullanmayı tercih ederim arkadaşlar. Şu tarafa dönersek şayet böyle köşede kahve fincanlarım var. Dolabın haricinde olanlar, hemen elimin altında bulunanlar bunlar. Onun yanına makineyi yani şuraya konumlamak istiyorum. Fişe takarım, şurada kullanırım diye düşündüm. Şimdi birlikte yerleştirelim onu da oraya. Böyle bu taraf böyle dolu. Burada ekmek makinem vesaire, işte servis tabaklarım var. Kaldırabilirim aslında. Bilmiyorum. Şimdi uygulayalım bakalım arkadaşlar. Birlikte yapalım. Bakalım buraya bıraktım. Şimdi şey yapalım. Şöyle şu köşede kalmasını düşünüyorum. Bilmiyorum. Sizlerce de uygun mudur? Şimdi ne yapalım? Su haznesine su bırakalım. Güzel dolduralım. Birlikte bir kahve yapalım o zaman. Evet, suyumuzu aldık sürahimizle. Şöyle su haznesinin belli bir ölçüleri var. O şekilde dolduracağım arkadaşlar. Bu minimum, maksimum dolacak. Ben bunu şimdi dolduruyorum. Evet, hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dolduralım. Şimdilik bu bana yeterli. Sonrasında azaldıkça çok doldurmak istemiyorum. Taze su kullanmak istiyorum. Bu yeterli. Şöyle birlikte takalım arkadaşlar. Şurada arkada benim kızım geliyor. Şöyle tık diye oturuyor zaten. Şu an oturdu. Şöyle de gösterebilirim. Evet, oturdu yerine. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki fişimizi takacağız. Tarçınım gelir misin tatlım? Gel nünüşüm benim. Şöyle prizi taktık. Evet. Burada bence çok uygun bu makina, çünkü prize yakın. Yani bu şekilde şöyle bir yerini aldı arkadaşlar. Ne yapalım? Evet. Şöyle cezvelerini takıyoruz.
Evet, cezveleri yerine yerleştirdik. Makine bu konumu aldı arkadaşlar. Şöyle ne yapacağız peki? Şurada bir düğmemiz var. Açıyoruz. Evet, gördünüz. Sinyal verdi. Yani elektriği almış oldu. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Bir deneyelim birlikte bakalım. Bir kahve yapalım kendimize. Şuradan ne yapacağız? Türk kahvemizi alacağız. Şu şekilde. Nünüş gel bakalım, kahve yapalım birlikte. Kendi ölçeğini kullanayım. Benim şöyle her zaman içinde bir tahta kaşığım olur. Ben onu kullanırım arkadaşlar ama makinenin kendi bir ölçeği var. Biz şimdi bugün onunla şöyle ne yapıyoruz? Şu herhalde bir ölçek. Ben tekim şimdi şu an. Tek kişilik bir kahve yapacağız. Kahvemizi kapatalım, hava almasın. Ne yapıyoruz? Hemen böyle yerine bırakıyoruz. Evet. Birinci aşama. Kahvemizi aldık. Cezvemize attık. Bu şekilde. Dedik tabii ki bir kişiyiz şu an. <clears throat> Çok özür diliyorum sesim. Hava çok nemli. Düğmeye basıyoruz. Bir. Ne yapıyor? Şu an aldı suyunu. Şu an benim kahvemi hazırlıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaynatıyor, duyuluyor. Şöyle de hatta görebiliyoruz. Evet, kahvem hazır sanırım. Evet. Bir taşım daha kaynattı. Sinyalini verdi. Bu demek oluyor ki kahven hazır, alabilirsin. Ne yapıyoruz? Buradan bir tane fincan alıyoruz. Bakalım kahvemizi. Hadi bismillah içelim. Gayet güzel. Şöyle alalım. Oh, mis mis. Bir de soda açayım yanında. Şöyle bir tadına bakalım kahvemizin nasıl bir şey oldu. Evet. Evet arkadaşlar, ben kahvemden bir yudum alıyorum.
Harika. Gayet başarılı. Evet canlarım, bugünlük bu kadardı. Ben sizlere kahve makinamı tanıtmak istedim. Kahvemizi de yaptık. Birlikte kurulumunu da yaptık. Ay konuşamadım. <laughs> Kurulumunu da yapmış olduk. Şöyle tekrardan bakalım makinamıza. Şöyle Beko'nun dijital 6 tane aynı anda kahve yapma şansı var. Tek kahve yapıyor, 2 kahve, 3 kahve aynı şekilde diğer tarafta da aynı şekilde devam ediyor. Yani budur. İnşallah memnun kalırım. Alacak olan arkadaşlara da fikir olsun istedim. Kullanan arkadaşlara da iyi günlerde güle güle kullanmalarını öneriyorum. Ben de aynı şekilde inşallah memnun kalırım. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Umarım güzel güzel yorumlarınızda buluşuruz. Kanalıma abone olursunuz. O güzel like'larınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Bay bay.